Merhaba Betül, hoş geldin.
Merhaba, hoş buldum. Sesimi alabiliyor musunuz?
Evet, gayet güzel bir şekilde geliyor sesin.
Tamam.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, biraz heyecanlıyım. <laughs> Peki biraz bize kendinden bahsedebilir misin?
Tabii ki. Ben Betül SÜNNETÇİOĞLU, Ankara Üniversitesi Eczacılık Fakültesi 4.
Kısa hemen.
sınıf öğrencisiyim. Mesleki Gelişim ve İletişim Öğrenci Topluluğu'nda yaklaşık 2 yıldır yönetim ekibinde aktif bir şekilde görev alıyorum. Bugün de bu güzel davetiniz için öncelikle sana, sonra senin nezdinde tüm Çağ Aşan Eczacılar Platformu'na ve Başkanımız Şahin Altıntaş'a teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz yayınımıza katıldığın için.
Rica ederim.
İstersen hemen sorulara geçelim. Seni yakından, yani senin topluluğunu, sizin topluluğunuzu açıkçası yakından tanımış oluruz.
Tabii ki Minel, fakat sesini birazcık az alıyorum.
Bir dakika hemen. Şu an nasıl?
Ben de bir bakayım.
Ben sesimi yükselttim ama.
Tamam, şu an biraz daha iyi.
Hı, tamamdır. Peki o zaman sorulara geçiyorum hemen.
Tabii ki başlayabiliriz.
Topluluğunuz ne zaman ve kim tarafından kuruldu?
Biliyorsunuz ki Ankara Üniversitesi Türkiye'nin ilk eczacılık fakültesi 1960 yılında kuruluyor.
Hı hı.
Okulumuzun bu kadar eski bir köklü bir tarihi olmasının sebebiyle topluluğumuz da bu kadar eski bir topluluk ve uzun yıllara dayanıyor. 1977 yılında o zamanki öğrenciler tarafından kuruluyor ve şu an hala Uluslararası Eczacılık Öğrencileri Birliği'ne bağlı olarak aktif bir şekilde çalışmalarına devam ediyor.
Hı, anladım. Çok güzel, çok eski bir topluluk.
Evet.
Kurulma amacınız nedir? Ve bu amaç doğrultusunda ilerlediğinizi düşünüyor musunuz?
Aslında Mesleki Gelişim ve İletişim Öğrenci Topluluğu, bakarsanız bizim amacımızı, başlığımızda, topluluk başlığımızda özetlemiş bir şekilde bulunuyoruz. Amacımız mesleğimizi en iyi şekilde geliştirmek ve bu gelişim sürecinde de iletişimimizi en doğru şekilde kurmak ve bunları öncelikle kendimiz yapıp sonra da bu yolda tüm eczacılık öğrencilerine faydalı olmak. Bu şekilde bir temel amacımız var, mesleğimizi geliştirmek ve iletişimimizi güçlendirmek. Fakat bu iki temel amacın dışında sosyal projelerde ve güncel konularda da çeşitli çalışmalar aktif olarak yapıyoruz.
Çok güzel. Peki bugüne kadar herhangi bir kongre veya eğitim düzenlediniz mi?
Evet.
Açıkçası ben biraz biliyorum, katılmıştım da ama yine de anlatırsan sevinirim.
Tamamdır. Kongre olarak iki kongre düzenlendi. Biri 2015 yılında, biri 2019 yılında Farma Ankara 1 ve Farma Ankara 2 düzenlendi. Farma Ankara 1 Ankara'da, Farma Ankara 2 ise Aydın Didim'de düzenlendi ve çok geniş kapsamlı, çok güzel bir kongre oldu.
Aslında eğitim serilerimizi birçoğunuz duydunuz artık. Megit'te bağdaşmış bir şekilde Megit eğitim serisi başladı. Katılmışsanız siz de biliyorsunuzdur. Bu eğitim serisinde çok başlarken aslında çok büyük bir amacımız vardı. Fakat bu kadar güzel olacağını ve bu kadar geniş bir kitleye ulaşacağımızı tahmin etmiyorduk. Biraz bizim hayallerimizden de öte oldu. Megit eğitim serisinde aromaterapi, fitoterapi ve homeopati olarak başladık. Amacımız bu üç alanın eczacılık alanları olduğunu, eczacılığın uzmanlık alanları olduğunu ve bu alanlardaki eğitimlerin de eczacılar tarafından verilmesi gerektiğinin farkındalığını oluşturmaktı. Bu amaçla çıktığımız eğitim serisi yolculuğunda 3 eğitimimizi çok güzel şekilde tamamladık. Yaklaşık olarak 5000 kişiye ulaştık ve bu 5000 kişi de sadece eczacılık öğrencileri bulunmuyordu. 50 farklı üniversiteden, çok çok farklı bölümlerden insanlara ulaşmıştık. Bu eğitim serisini biz sadece üçlü şekilde planlamıştık. Fakat hem bu üçlünün tekrar çok yoğun bir şekilde istendi hem de şu an daha farklı konularda, örneğin kozmetoloji ya da apiterapi konularında eğitimler istendiği için bu eğitim serisine tekrar devam edeceğiz. Daha sonra bahsedebileceğim yine Megit'le bağdaşmış bir seri Farmapedia, namı diğer eczacılığın ansiklopedisi. Farmapedia da 8 hafta şeklinde sürdü ve alanında çok uzman, çok deneyimli eczacılarımızla yaklaşık 17 yayın gerçekleştirdik ve Farmapedia'ya da çok yoğun bir ilgi aldığımız için tekrar şu an Farmapedia üzerinden de devam ediyoruz. Yine eğitim ve etkinlik olarak bahsedebileceğim Aralık ayında stajlardan sonra bir staj günlükleri etkinliği planlamıştık ve burada diğer etkinliklerden farklı olarak biz eczacılık öğrencileri konuştuk ve yaptığımız stajlardaki deneyimlerimizi, tecrübelerimizi aktardık. Yine bu yayın da çok ilgi gördüğü için daha sonra bunu bir eczacılık sohbetleri şeklinde yurt dışı stajında ekleyerek devam ettirdik. Etkinlikler çok olunca biraz <laughs> aklıma bazıları geliyor, bazıları eksik kalıyor ama çok da eksik bırakmak istemiyorum. Çünkü hepsinin arkasında çok büyük bir emek var. Yine bahsedebileceğim bir Farmadoro. Bu da ilk diyebileceğim bir şeydi. Ve Farmadoro aslında eczacılığın online kütüphanesi. Pomodoro tekniğini biz eczacılık öğrencilerine uygulayarak Farmadoro şeklinde bir sanal kütüphane oluşturduk ve bunu da vize final dönemlerindeki o yoğun tempomuzla birleştirerek biraz okuldaki kütüphaneye olan hasretimizi giderdik bu şekilde. Ve dediğim gibi çok güzel bir etkinlik oldu yine burada da. Aslında ilk soruda bahsetmiştim. Sadece daha doğrusu ikinci soruda Sadece böyle işte mesleki anlamda etkinliklerden ziyade sosyal sorumluluk projeleri, güncel konularda da etkinlikler düzenliyorduk. Yine bunu örnek verebilecek olursam mesela kitap tahlilleri yapıyorduk. Bu kitap tahlillerinin birisini Profesör Doktor Tayfun Uzbay ile gerçekleştirdik. Yine literatür tarama etkinlikleri yaptık. Bunu da çok değerli sayın hocamız Profesör Doktor Ceyda Sibel Kılıç ile gerçekleştirdik. Şu an yeni serilerimizden bahsedecek olursam yeni eğitim ve etkinliklerden Kariyer 21'e başladık. Kariyer 21'de biraz daha bu öğrencilik ve mesleki anlamdaki yolumuzda bize ışık tutabilecek insanları davet ediyorduk. İlk yayınımızı Sayın Profesör Doktor Erdem Yeşilada'yla Başarmak İstiyorsan Önce Hayal Edeceksin adlı başlıkla yaptık ve Kariyer 21'i de devam ettirmeyi düşünüyoruz. 21 dediğimiz hem 2021'i kapsayacak şekilde bu artık bir gelenekselleşmiş olarak devam etsin diye seçtik ve 21 konukla yapacağız bunu. Biraz amaçlarımızı kısa ve öz başlıklar halinde sunmaya özellikle dikkat ediyoruz. Tekrar son olarak bahsedebileceğim etkinlikler, aslında birçoğumuz şu aralar kozmetikle ilgili birçok etkinlik görüyoruz ve içimizden ya keşke biz yapsak, aslında bizim de uzmanlık alanımız, biz versek diye düşünüyorduk. Biz sadece düşünmekle kalmadık. Bunu bir de gerçekten hani işleyişe koymak istedik. Bu yüzden ilk olarak akılcı kozmetik kullanımı ve etiket okuma yayınını gerçekleştirdik. Daha sonrasında ise biraz daha yayınlardan öteye geçmek, biraz daha interaktif bir çalışma olması adına bir atölye çalışması düzenledik. Burada da bir artık normalde bütün faaliyetlerimize bahsetmiş olduğum gibi yaklaşık 5000 kişilik bir katılma almıştık ve hani bizim için herkese ulaşmak çok önemliydi. Fakat bu atölye çalışmasını birazcık daha sınırlarını küçültüp sadece Ankara Üniversitesi Eczacılık Fakültesi öğrencilerini dahil ettik. Burada amacımız da çok uzak kalmıştık laboratuvarlardan. Birçoğumuz hatta görmedi. Onu eve taşımak oldu. Bu şekilde hani birçok etkinlikten bahsetmeye çalıştım ama dediğim gibi bahsedemediğim bir sürü etkinlik vardır. Ben biraz daha burada hani online kısmını anlatmak istiyorum. Daha doğrusu son dönemleri size aktarmak istiyorum. Çünkü 1977'den beri süre gelen bir etkinlikler var. Bunların hepsini şu an aktarmam mümkün değil. O yüzden biraz daha bugün online dönemden bahsetmeye çalışacağım.
Hı hı. Çok güzel etkinlikler ve çoğuna katıldığım için kendi adıma çok mutluyum açıkçası.
Teşekkür ederim.
Peki topluluk olarak katıldığınız etkinlikler oldu mu?
Tabii ki. Aslında şu an online dönemde bu pek mümkün değil hepinizin bildiği üzere. Ama daha öncesinde topluluk olarak ulusal ve uluslararası birçok kongreye ekip olarak katıldık. Ben ve benden önceki ekipler de bu şekilde buna devam ettirdiler. Yine kongrelerin dışında sosyal sorumluluk projelerinde, huzurevi ziyaretlerinde ya da ilaç gezilerinde, endüstri firmaları gezilerine MEGİT olarak, ekip olarak katıldık.
Eczacı toplulukları arasında tatlı bir rekabet vardır. Yani sen de bilirsin ki hani bu etkinliği ben yapacağım, şu etkinliği ben yapacağım, aynı olmasın tarzında. Sizce sizi diğer topluluklardan ayıran özelliğiniz nedir? Ve diğer toplulukların yaptıkları etkinliklerden farklı gördüğünüz etkinlikleriniz neler?
Teşekkür ediyorum. Aslında ilk soruda söylemiş olduğum gibi bizim çok köklü bir topluluğumuz var. Ve bu topluluğun bu kadar köklü olmasıyla birlikte artık oturmuş bir sistematiğimiz, bir çizgimiz var. Ve biz bu çizgi üzerinde aslında çizgimizi bozmadan, vizyonumuz ve misyonumuza bağlı kalarak kendimizi güncel konularla sürekli geliştirerek, hep bir adım daha öteye giderek bu çizgi üzerinde ilerliyoruz. O yüzden şu bakış açısıyla yaklaşmak istiyorum ben biraz olaya. Biz daha farklı olarak diğer topluluklarla bir rekabet halinde olmaktansa kendimizle bir rekabet halindeyiz desem çok daha doğru olacak. Çünkü biz her zaman yaptığımızı bir adım daha öteye taşımak için uğraştık. Her zaman bir tık daha ötesi, biraz daha güzeli, biraz daha iyisi ya da biraz daha fazla kitleye ulaşmak oldu amacımız. Bu yüzden tekrar söylüyorum, hani diğer topluluklar veya farklı platformlarla bir rekabet, bir yarış halinde olmaktansa kendimizle yarış halinde olmak, sürekli kendimizi geliştirmek bizim için çok daha önemli oldu. Bu yüzden hani bir de biliyorsunuz ki sürekli bir daha yeni fakülte, yeni topluluklar, yeni platformlar, online dönemde bu daha daha artıyor. Bu sayıdaki rekabetin içine girmektense bu rekabetten uzak durup kendi misyon ve vizyonumuzla birlikte çizgimizle ilerleyerek amacımıza ulaşmak bizim için çok daha doğru oldu. Yine bu konuda söylemek istediğim diğer bir şey ise hani daha farklı bir bakış açısıyla bugün sizlerin yapmış olduğu bu etkinlik. Aslında ben sizin de bizim de başkanımız olan Şahin Altıntaş'ta birçok farklı platformda yer alıyorum ve onun hani artık bu sözüyle bağdaşmış durumda. Toplulukların işbirliği halinde olması çok önemli. Bugün bu yaptığınız etkinlik bence gerçekten çok değerli ve ortada bir rekabet ortamı varsa bile sizin bu toplulukları çağırıp tanıyıp tanıtmanız gerçekten çok değerli bence. Belki bu rekabet ortamındaki hırs kısmını yenmek için çok güzel bir başlangıç olduğunu düşünüyorum. O yüzden tekrar ve tekrar sana ve senin nezdinde tüm Çağ Aşan Eczacılar Platformu'na ve Şahin Altıntaş'a teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler. Şahin de şu an yayında zaten. O da duyuyordur, alıyordur bunları. Etkinlikleriniz genel olarak hangi platformdan yapıyorsunuz? Yani hani Zoom mu, Google Meet mi, Microsoft mu?
Online dönemde aslında ilk başladığımız süreçte Instagram canlı yayınlarıyla başlamıştık. Fakat daha sonrasında biraz daha interaktif olması amacıyla Zoom ve YouTube canlı yayınlarıyla eş zamanlı olarak şu an ilerliyoruz.
Çok güzel. Pandemi topluluğunuzun çalışmalarını nasıl etkiledi?
Şimdi şöyle, aslına bakarsak pandeminin bize birçok olumsuz durumu var, birçok olumsuz etkisi var. Fakat biz bu olumsuzluklara oturup şikayet etmektense bu olumsuz durumları, bu sıkıntıları biraz daha fırsata çevirmek için yola çıktık. Bunun için de en başından itibaren gerçekten çok çaba gösterdik. Öyle ki pandeminin hayatımıza girdiği Mart ayından, Mart'ın 15'inden itibaren biz yaklaşık bir ay sonrasında 15 Nisan'da canlı yayınlarımıza başlamış olduk. Yani o bir aylık süreçte hani isyan etmeyi bırakıp biraz daha fırsata dönüştürüp çalışmaya başlamıştık bile biz. O yüzden dediğim gibi Nisan ayında canlı yayın serimize başladık ve bu canlı yayın serisinde de o süreçteki çok güncel olan konuları ele almaya çalıştık. Mesela pandeminin eczacılığa etkileri, pandeminin Erasmus sürecine etkileri, pandemi sürecinde bitkilerin doğru kullanımı, bunlar çok fazla yanlış insanlar tarafından aktarılıyordu ve biz bu konuları gerçekten alanında çok uzman kişilerden ve kendi fakülte hocalarımızdan dinledik. İlk Nisan ayında canlı yayın serisine başlamıştık bu bahsettiğim süreçte. Daha sonrasında yine bir fırsata çevirme olarak değerlendireceğim durum 2020 YKS sonuçları açıklandı ve biz şu an hepinizin bildiği üzere hazırlık birinci sınıf öğrencileri okula gidemediler, göremediler fakülteyi. Biz bu durumu çok fazla hani ya tamam bırakalım tarzında düşünmek yerine bu arkadaşlarımıza tam olarak YKS sonuçları, tercih sonuçları açıklandı ve Ağustos'ta iletişime geçtik sosyal medya üzerinden. Daha sonra bir WhatsApp üzerinden sınıf gruplarını kurduk. Bu sınıf gruplarıyla her şey oturduktan sonra tanışma toplantılarıyla başlayıp bu arkadaşlarımız için özel olarak hoş geldiniz canlı yayınlarına başladık ve 6 farklı konuda 6 farklı yayın düzenledik ve her yani şöyle aktarayım, yurtlar konusunda, okulun dersleri konusunda, nasıl ve ne şekilde, neyle karşılaşacakları konusunda akıllarında olan tüm sorulara cevap bulmaya çalıştık. Ve dediğim gibi bunu daha okul başlamadan Ağustos ayında yapmış olduk biz bunları. Bu büyük özverili çalışmanın da aslında geri dönüşlerini çok güzel bir şekilde aldık. Bu geri dönüşleri şu şekilde aldığımızı açıklayabilirim. Biraz önce sizlere bahsettiğim birçok online etkinlik oldu, eğitim serileri oldu. Bu eğitim serilerinde, etkinliklerde Özellikle 2020 YKS'den sonra yerleşen ve bizim ulaştığımız o insanlarla birlikte yaptık. İşte hazırlık ve birinci sınıf öğrencileri bu etkinlikleri yaptılar. Hani ne kadar bir kısmında biz öncülük etmiş olsak da ben onların bu etkinliklerdeki emeklerini gerçekten çok büyük buluyorum. Çünkü daha fakülteyi görmeden, daha eczacılığın ne olduğunu bile bilmeden çok güzel işlere imza attılar ve bizden sonra bu işleri çok çok daha iyi noktaya taşıyacaklarını düşünüyorum. Daha sonra yine pandemi üzerinden şöyle bahsedebilirim. Biraz daha fırsatlar, biraz daha insanlara yardımcı olmak adına. Şöyle evde kal kısımları, zamanları oluyordu. Şu an yine bulunduğumuz zamanlardan bir tanesi. Biz de yine burada evde kalıp hiçbir şey yapmamaktansa mesela ilk olarak evde kal önerileri başladık ve bu önerilerde film, dizi, kitap, müzik önerileriyle başladık. Daha sonrasında çeşitli platformlar üzerinden filmler izledik. Bizim daha öncesinde yüz yüze dönemdeyken yapmış olduğumuz film gösterimlerimiz vardı ve gelenekselleşmişti artık ve bunu hani amfilerde çok güzel bir şekilde düzenliyorduk bunu. Fakat işte dediğim gibi buna uzak kalınca buna yine ya izleyemiyoruz demek yerine bunu burada izleyelim dedik ve çeşitli platformlar üzerinden film gösterimlerine yine devam ettik. Yine yüz yüze dönemde olan online oyun turnuvalarımız vardı, satranç turnuvalarımız vardı örneğin. Yine buna ya ne kadar güzeldi eskiden demek yerine bunları da online sisteme taşıyıp yine bu şekilde devam ettirdik. Dediğim gibi hani birçok mesleki alanda birçok etkinlik yaparken aynı zamanda sosyal sorumluluk, güncel konulara çok değinmeye çalıştık. Özetle aslında dediğim gibi bunları toparlayacak olursam biz biraz daha pandemiyi fırsata çevirdik ve belki yüz yüze dönemde bu kadar etkinliğe imza atamayacaktık. Fakat online dönemde hani herkesin aklında olan bir şey gerçekleştirmeye çalıştık. Mesela Şahin'in hiç hatırlamam ya, biz işte şunu yapalım dediğimiz zaman yapmayın bu da kalsın dediğini hatırlamam. Yapın bunu da yapalım dediğini bilirim. Bu şekilde biz her zaman bir tık öteye, bir fazla etkinlik, biraz daha bir şeyler derken pandemiyi gerçekten fırsata çevirdiğimizi düşünüyorum. Üye kaybı olarak ya da hani kişi kaybı olarak da şu şekilde yanlış bakabilirim. Bence üye kaybından ziyade üye kazanımı var. Belki resmi olarak MEGİT üyesi olmayabilirler. Çünkü bizde resmi olarak MEGİT üyesi olmak için hani Ankara Üniversitesi öğrencisi olmanız gerekiyor. Fakat hani dediğim gibi resmi olarak üye olmasalar bile bugün sizlerle birlikte bu yayını yapabiliyorsam ya da eğitim serisinde 5000 kişiye ulaşabiliyorsam ben bu arkadaşların hepsini de üye olarak kabul edebiliyorum ve çok fazla insana ulaştığımızı düşünüyorum. O yüzden yine pandemi olumsuz etkilemedi, bence olumlu olarak etkiledi.
Peki benim aklımda takılan bir tane kendim için bir soru var aslında.
Tabii ki.
Bu eğitim serisinden bahsetmiştin. Eğitim serisine benim de katılabilme fırsatım oldu ama aromaterapi eğitimine katılamamıştım. Onu atlamışım. Onların devamı gelecek mi ve hani daha büyük kapsamlıları olacak mı?
Şu şekilde aslında sormuşken biraz daha net bir şekilde açıklayayım. Biz bu eğitim serilerine başlarken kontenjanımızı çok düşük olarak 100 kişi olarak belirlemiştik. Hani sadece 100 kişiyle eğitim yapalım. Biraz eğitim olduğu için hani sayının az olması daha interaktif geçmesi adına daha önemliydi. Fakat ilk gün aromaterapi eğitiminin anketini paylaştığımız gün ilk yarım saatte 500 kişiye ulaştık ve toplamda 1800 kayıt almıştık. Daha sonrasında son güne kadar bizim hala aklımızda olan 100 kişiyle eğitim yapma fikri hiçbirimizin içine sinmedi açıkçası. Çünkü neredeyse sadece ilk 5 dakika içerisinde kayıt yapan insanları alıp geri kalan insanları dışarıda bırakmış olacaktık. Hem bizim içimize sinmeyen bu durum hem de eğitimcilerimizin içine hiçbir şekilde sinmedi. Daha sonra katılım sınırını tamamen kaldırdık. Bütün eğitimlerimize de her fakülteden, her bölümden, hatta şöyle söyleyeyim, lise öğrencilerinin katıldığını gördüm, mimarlıktan öğrencilerin katıldığını gördüm. Öğrencilerden ziyade mezun olan eczacılarımızı, doktorlarımızı gördüm ve bu gerçekten mutluluk vericiydi. Söylediğin gibi eğitimlerden sonra bizlere en çok gelen dönüş, ya ben bu eğitimi kaçırdım, tekrar olacak mı? Aynı kişilerle mi olacak? Hülya Hanım'ı bir daha davet edebilir miyiz? Fitoterapiyi tekrar yapabilir miyiz diye. Özellikle anket yorumlarına bunlara çok fazla denk geldik. Şu şekilde benim kendi isteğim açıkçası bu eğitim serisinin her zaman devam etmesi. Yani sadece bu yılla ya da online dönemle kısıtlı kalmayıp MEGİT olarak, MEGİT eğitim serisi olarak bu gelenekselleşip her dönem bu eğitimlerin verilmesi gerçekten çok istediğim bir durum. O yüzden özellikle bu ilk üç eğitimi tekrarlamayı çok istiyoruz. Bunu hatta birlikte yaptığımız hocalarımıza da bildirdik ve onlar da bu güzel geri dönüşlerden çok mutlu oldular. O dediğim gibi aromaterapi, fitoterapi ve homeopatiyi tekrarlamayı düşünüyoruz. Hani aynı hocalar olur ya da farklı hocalar olur. Bu çok hani kesinlikle söyleyebileceğim bir şey değil fakat şunun kesinliğini verebilirim. Bu alanda gerçekten uzman olan kişileri sizlerle buluşturmaya çalışıyorduk. Üç eğitimin dışında, normalde planladığımız üç eğitimde, fakat onun dışında dediğim gibi çok yoğun istenen konular var. Bunlardan birisi kozmetoloji eğitimi. Şu an üzerinde çalıştığımız ilk eğitim kozmetoloji eğitimi. Daha sonra apiterapi eğitimini mesela düzenlemeye çalışıyoruz. Bu şekilde en çok istenen 3 eğitimi daha ekleyip bir 6 seri eğitimlik bir seriye dönüştürdük.
Çok güzel, çok teşekkür ederim sana bu kadar bize bilgi verdiğin için ve topluluğunuzu anlattığın için.
Ben teşekkür ederim.
Benim sorularım bu kadardı. Senin eklemek isteyeceğin bir şeyler var mı? Peki.
Tekrar çok teşekkür ediyorum. Umuyorum ki bu zor günleri atlatıp daha sağlıklı günlerde bu etkinlikleri yüz yüze gerçekleştirebiliriz. Ve tekrar dediğim gibi sana ve senin nezdinde tüm Çağ Aşan Eczacılar Platformu'na, Şahin'e tekrar çok teşekkür ediyorum.
İnşallah.
Bu gerçekten güzel bir etkinlik bence. Güzel ve değerli bir etkinlik. Belki birçok ön yargının kırılması için ya da toplulukların biraz daha işbirliği halinde olması için büyük bir adım. Bu adımı da siz attınız. O yüzden tekrar beni davet ettiğiniz için ve tüm toplulukları davet ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Söyleyeceğim ya da ekleyeceğim başka bir şey kalmadı. O yüzden herkese sağlıklı günler diliyorum.
Biz teşekkür ederiz sana ve topluluğuna. Biz de sağlıklı günler diliyoruz. Koronasız günler diliyoruz. Görüşmek üzere. Hoşça kal, kendine iyi bak.
Görüşmek üzere. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.